Selamünaleyküm beyler. Ruxan parfümün ücretsiz yolladığı 3 parfümden bu parfüm arkadaşlar benim en çok sevdiğim oldu. Bir tanesini zaten çok uzun tutmayacağım hikayesini. Zaten bilindik bir parfümün klonu çıktı. Bu parfüm neyin klonu bilmiyorum. Ne Ruxan biliyor ne de Jasmine parfüm biliyor. Ben dedim ki bana bunun notalarını söyler misiniz? Türkçeniz dedim iyi değilse hani İngilizce olarak da dedim yazarsanız önemli değil dedim. Not yazmıyoruz falan <laughs> diye cevap verdi bana. Türkçesi o kadar iyi değil. Arkadaşlar yani notalarını bilmiyorum. Ben rastgele size bunu anlatacağım. İçinden doğru düzgün bir şey de ayırt edemedim. Koku şu kokuyu bu kokuyu diye ama benzettiğim bir şey var, onu da söyleyeceğim. Cavayelo Yat ya da Jat nasıl okunuyorsa artık ismini bile doğru okuduğundan emin değilim. Şişesi çok büyük. 100 ml'lik şişe gibi duruyor ama parfüm 60 ml arkadaşlar. Ben bunun bu şişe rengini gördüğümde şeyin Erba Pura parfümünü bilenler vardır. Şişe rengi falan ben ona benzettim. Dedim herhalde Erba Pura dedim, klonu bir parfüm bu. Değilmiş. Alakası bile yok. Şöyle bir hatırlamak için bir sıkayım arkadaşlar bunu ben çünkü birkaç gün oldu. İçinde ambroksan var mı yok mu bilmiyorum. %100 garanti veriyorum size, içinde ambroksan var bunun arkadaşlar. Meyveli birkaç çeşit meyve var. Üzüm kokusu geliyor burnuma. İçinde var mı yok mu? Dediğim gibi kesinlikle hiçbir şeyinle bir haberim yok notalarından. Ambroksan, meyve kokuları geliyor. Tatlılık çok düşük. Neredeyse tatlı değil gibi bir parfüm. Hani tatlılığı neredeyse yok. Ama tatlılık şöyle geliyor. İçindeki meyve notalarının tatlılığı geliyor. Yani böyle ekstradan karamel, hani vanilya, böyle tatlı ekstra bir şey ekleyecek şeyler. Onların kokusunu alamıyorum. Vanilya kokusu falan. Ya varsa bile çok zayıf kullanılmış, gelmiyor burnuma arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu tenimde sıktım. Parfümün kalıcılığı iyi, yayılımı iyi. İlk 2 saat 1,5 metre falan yayılımı var. Yayılımı güzel yani. 5,5 saat falan kokuyu çok rahat alabiliyorsunuz. Çok rahat yani, hiç böyle elini ayağını burnunu ağzına sokmadan koklayıp kokuyu alabiliyorsun arkadaşlar. Toplam 10-15 santime kadar düştüğü halde yayılımı 8,5 saat bu şekilde gitti abi. Parfümün toplam tenimde kalıcılıktan bahsediyorum. Ben bunları tenime sıkıyorum biliyorsunuz. Şey gibi değil, muadil gibi değil bunlar. Toplam süresi 19 saat. 19 saate yakın. Tam 19 saat değil ama 19 saate yakın tenimde kaldı. Kalıcılığı da iyi. Yayılımı da güzel.
İşte birkaç saat sonra işte hani 5. saatlere falan geldiğinde hani 5. saatlere doğru yayılım epey düşmüş oluyor. Yani 20 santimlere kadar düşmüş oluyor. Anca size yaklaşan biri alır kokunuzu. Ama siz hala almaya devam ediyorsunuz kokuyu. Yani kendine ekstradan sprey yapmak istersen kokun tek spreyle bile arkadaşlar 4-5 saat daha devam ediyor yani. Parfüm gayet belirgin, baskın bir koku. Arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. İçindeki ambroksandan büyük ihtimal ya da ambroksana benzeyen bu koku neyse bu kokudan dolayı ben bunu Dior Sauvage'ın EDP olanına çok benzettim. Kurumuş halini. Açılışta çok meyve baskın. Yani bu ambroksan'a benzeyen koku veya ambroksan diyelim, bilmiyorum artık içindekini ama ambroksan diyeceğim artık. Çok geliyor yani çünkü burnuma. İçindeki ambroksan kokusu başlarda çok baskın değil. 3. saatten sonra, 2,5-3. saatten sonra falan bildiğin Dior Sauvage gibi kokmaya başlıyor. EDP olan ama. Birazcık tok, dolgun, böyle baskın bir koku. Normalde EDT olanında limon biraz daha baskın, ambroksan düşük. EDP olanında ambroksan baskın. Bunda böyle bir koku geldi burnuma. Ben sevdim. Fiyat olarak da hani <clears throat> diğer ürünlerine göre uygun. Fiyatını ben şimdi burada söyleyip kafanızı karıştırmayayım çünkü bu videoyu başka zaman izleyebilirsiniz ileride. 3 ay sonra, 5 ay sonra, 1 sene sonra. Yani oradaki fiyatla buradaki fiyat tutmaz. Ondan sonra adamla gidip benim yüzümden papaz olmayın. Fiyat olarak da uygun arkadaşlar. Kendi sitelerinde şu an yok. Ben dedim hani ne zaman yükleyeceksiniz? Notalarına ben dedim sizin sayfanızdan bakıp öyle anlatıyorum parfümleri. Bir aya kadar dedi yapacağız dedi. Oradan bir ay sonra girip hani detaylı olarak kendinize inceleyebilirsiniz. Bu videoyu yüklediğim tarihten sonra bir ay sonra. Yani almak isterseniz direkt zaten WhatsApp şeyini biliyorsunuz. Bilmiyorsanız bir de normal Google'dan Ruxan'a girin. Orada WhatsApp ikon işareti var arkadaşlar. Ona tıklayın. Direkt WhatsApp'tan yazın, siparişinizi o şekilde oluşturabilirsiniz. Çünkü sitede almak isterseniz yok yani. 5 dakika oldu arkadaşlar. Güzel parfüm. Tavsiye ederim. Yani tester olarak bile olsa aldığınız bir parfümün yanında alın, deneyin derim. Bunu anlatacağım başka bir şey yok arkadaşlar. Benetton parfümleri gelmiş. Ben bir haftaya kadar işte elime biraz para geçecek. Bir parfüm vardı. Benim birkaç aydır almayı istediğim, sürekli almak istediğim bir parfüm vardı. Onu alacağım. Ruxan'dan. Onun yanında Benetton'un parfümlerini istersen yollarım dedi yanında tester olarak. Bakarsın dedi. Ona bakacağım arkadaşlar. Parfümlerin tek eksi tarafı Benetton'un parfümlerinin, daha şimdiden olumsuz konuşmak istemiyorum ama hepsi EDT. Yani maksimum 5 saattir diye düşünüyorum kalıcılıkları ama olmayabilir de. Dior Sauvage'ın mesela EDT'si var. 8 saat, 9 saat yakın kalıyor. Şimdiden öne yargı yapmayalım. Belki iyidir diyelim. Geldiği zaman testerlarını özellikle onları isteyeceğim zaten. 5 tane ürünleri var elinde. Hepsini yollamaz zannetmiyorum testerını ama ne yollarsa artık onlara da bakarız. Arkadaşlar teşekkür ettim izlediğiniz için. Görüşürüz.